Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün atla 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 baş belası. Bugün neden yine banlandık? Daha doğrusu neden iki kere üst üste banlandık? Onun nedenini açıklayacağız. Çünkü gelen soru abi, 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 niye, niye, niye yani artık bir zaman sonra insan gına geldi. Dedim bunun hakkında video çekelim, yapacak bir şey yok çünkü. Arkadaşlar şimdi Korhan Bey banlandığı zaman benim diğer fake hesabıma ben bir miktar para atmıştım. Para attığım için hesabım uyarı alıp tüm para sıfırlanmış, yani 4 milyon para gitmişti o ara. Onun amacı şuydu. Instagram çekilişi yapacağım için hani o parayı bir kenara koyayım, ne olur ne olmaz, parayı bir anda yerim falan filan diye bir kenara atıyorum ben. Huyum bu benim, her zaman öyle yaparım. Ondan sonra şey oldu. Prensesin baktığımız hususu güzel. Dedim ki benim diğer hesap, yani şu kullandığım yeni açmış olduğum hesaba dedim ki ondan parayı ona aktarayım, para onda kalsın, ben yine kasmaya devam edeyim. Ulan parayı ona aktardım. Aktardığımı biliyorum. O hesap banlandı. Benim hesap da banlandı temelli olarak. Yani şu an 3 hesap elimizde GG. Ya dedim bu böyle olmaz. Yani buna bir şey yapmamız lazım. Yani arkadaşlar şimdi bakıyorum. Para gitti, yine para sıfırız. <laughs> Yine kasacağız. 3 hesap da gitti. Yeni bir hesap açtım. Bu da banlansın, umurumda değil. Ha, bu da banlansın, cidden diyorum umurumda değil artık. Gına geldi. Umurumda değil. Ben o videoları çekeceğim abicim. Ben millete anlatacağım. Yardım edeceğim. Ne olursa olsun banlanıyor mu? Banlansın. Bana ne? Lan 20 milyon küsür para gitmiş. Ona üzülmüyorum. Hesaba mı üzüleceğim? <laughs> Yani arkadaşlar anlayacağınız bu. Hesaplar GG, yine hesap açtık. Bununla devam edeceğiz. Umurumda değil. Bu da banlansın. Bir tane daha açarım. O da banlansın. Bir tane daha açarım. Kısır döngüye girerim lan ben. Yine açarım. Ha, durmayacağız. Öyle bir şey yok. Devam edip anlatacağız. Şimdi bir sıkıntı oldu. Ben normalde yarın ya da bu akşam item videosu çekecektim. Hocalarla toplanıp. O aksadı. Yeni Instagram çekilişi aksadı. Allah belasını vermesin. Onlara bir çözüm bulacağım. Yani başka bir şey kalmadı elimizde zaten. Ama yapacağım. Yani devam edeceğiz. Cillop cillop videolar gelecek. Bakalım hadi arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yani iki hesap gitti hatta size şöyle göstereyim ben bunu. Bakın bu gitti. Bu hesap banlandı gitti. Bu hesap da banlandı gitti. İkisi de GG. Gitti yani. <laughs> Dün gece bayağı bir şok yaşadık. İki hesap da gitti. Artık yeni hesapta yine ilerleyeceğiz. Yani yine durmayacağız yani yine gideceğiz. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Aşağıda Discord linki var. Bir sorun olur, merak ettiğiniz bir şey olur, cart dur curt dur tıklayıp gelebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Bol şans.